Allah! Hadi ama. Güvenlik neredesin? Asla bulamayacağım bir yerde. Salak. Aa vallahi bulmuş. Hele bir oraya git götüreyim. Yüzünü kebap yapacağım. Çok safsın ve salaksın. Ama ilk önce çocuğu bulacağım. Sonra seni geberteceğim. Gelirken iki ekmek al. Salak. Şimdi bakalım. Orada çocuk falan yok. İyi düşün. He. O çocuğu sakın değil mi? Nerede o? Hemen söyle. Abicim ben nereden bileyim? Sadece Ferdi Hakan'da. Ferdi mi? Merhaba. Oğlum ne yapıyorsun? Merhaba Ferdi. Merhaba güvenlik. Oğlum ona konuşma, o salağın teki. <gasps> Öyle denir mi? Bak o bir çocuk saklıyor. Ben nerede olduğunu bulamıyorum. Bunun anlamı geldiğini biliyor musun? Bir daha kebap yemeyeceğiz. Yo! Evet. O çocuk kebap istiyor. Onu hemen bulman lazım. Emredersiniz dedim. Instagram'ı okuma artık. Kıracağım şu telefonu. Şimdi o çocuk nerede? Ne bileyim, biraz daha iyi düşün. Şimdi oraya geliyorum. Önce o çocuğu bulacağım. Heh, salak ya, nasıl da inandı hemen. Sen kimsin oğlum? Selamünaleyküm. Şimdi onun yüzünü kebap yapabilirim. Ne sandın? Ne gelendin? Eyvallah Foxy'cim. Foxy ne yapıyorsun oğlum? Oruçluyum abi, ne yapabilirim? Hey tavşan. Ne? Şunu duydun mu? Hay ben senin.